Merhabalar. Bu videomuzda Modilayn A R D yüz dokuz e, Defne dolabın kurulumunu izleyeceksiniz. Paketin baş kısımlarından bu şekilde bir bu baştan bir de bu baştan iki tane fazla parça çıkar. Bunlar e, ürünle ilgisi olan parçalar değildir. E, koruma amaçlı olarak konulmaktadır pakete. Onları kenara ayırıp kuruluma başlayabilirsiniz. Vidalarımızı kurulum kolaylığı için önce bu şekilde gruplandırdık. Montaj vidalarımız en uzun vidalar. Kulp var. Kulp vidamız iki tane çıkıyor. Bunu ölçeklendirebilme yapabilmemiz için gö- gösterdik bu şekilde. Ee, kulp vidası ayak vidasına göre bir tık daha uzun. İki tane çıkmasından da anlaşılabilir. Ayaklarımız için toplamda e, on iki tane çıkıyor. Bunlar seyyar raf pimlerimiz. Küçük vidalar menteşeler için kullanılıyor. Çivilerimiz de e, arka kontrplaya çakmak için kullanılacak. Bunlar da e, kurulum bittikten sonra gözüken vida kafalarının üzerine yapıştırılıyor. Tapa olarak geçiyor. İlk işlemimiz kapağın menteşelerini ve kulpunu monte etmek. Menteşe için işaretlerimiz var zaten. En küçük vida ile monte ediyoruz. Menteşem için menteşemizin küçük aparatını takarken şu vidalı kısım arkaya denk geliyor. Bu şekilde takıyoruz. Bu vida bazen girmeyebiliyor. Öyle durumda azıcık gevşetin. O şekilde ilerletip sıkılayın en sona getirdiğinizde. Evet. Menteşelerimizi taktık. Sıra kulpumuzda. Kulp vidalarımızı zaten göstermiştik. Ayak vidalarına göre bir tık daha uzun olan vidalar kulp vidaları oluyor. Kapağımız hazır. Tamamdır. Evet, biz taslağı bu şekilde oluşturduk. Bu alt tablamız. Altı üstten ayıran özelliği söyleyeceğiz şimdi. Bakın alt tablamızda iki tane burada, iki tane de burada menteşe işareti var sol tarafında. Bu alt tablo oluyor. Bunu ayırıyoruz şimdi. Çünkü alt ve üst tablodan önce şunları birbirine monte edeceğiz. Şimdi bunları nasıl tespit ediyoruz onun bilgisini vereceğim. En baştaki sol parçamızın alt tarafında iki tane delik var. Sol tarafında e, iki tane delik var ve delikler karşı, yani karşıdan da gözükebilecek şekilde. Bakın vidaları soktuk.
Sol tarafında iki tane delik, sağ tarafında da bu deliklerin haricinde bir de seyyar raf pimlerini takabileceğimiz karşısı gözükmeyen yarıya kadar delik olan iki tane delik var. Sol parçamızda, sol parçanın solunda iki tane karşılıklı delik, sağ tarafında ise onların haricinde e, yarım delik olan raf pimlerini takabileceğimiz var. Onun haricinde bu parçamızdan iki tane var. Birini buraya koyduk. Birini de şurada e, seyyar raf pimlerine takacağız. Bunu şimdilik, onu takmaya gerek duymadık şimdilik. Şimdi iki, e, diğer parçamız orta dikmemizde bakın üç tane delik var. üç tane ikişerden, iki böyle, iki böyle, iki böyle. İki tanesi karşı karşılığı olan, yani baktığınızda karşıyı da görebileceğiniz şekilde, bu iki de aynı şekilde. Şunlar yarım, yarım delik, raf pimlerini takabileceğimiz şey. Biz bunu raf pimlerini taktık şu anda. Çıkarttığımız zaman e, şey olur. Hiç çıkartmayalım şimdi. Evet, şimdi üç, sol tarafında üç tane e, ikişerden altı tane delik vardı. Sağ tarafında da e, yine e, karşılıklı dediğimiz iki iki karşılıklı. Bu, burada bir şey yok. Sağ tarafında dört tane delik var yani. Gördüğünüz gibi dört tane delik var. Şu e, orta bölme yaklaşık altmış santim falan vardır herhalde. Bunun hiçbir yerinde delik yok. E, üst ve alt yüzeyinde hiçbir şekilde delik yok. Sadece yanlarında vidaların girebileceği şekilde işaretler var. Bu da sağ yan dikmemiz. Sağ yan dikmemizde sadece ortada, sadece ortada gördüğünüz gibi sadece ortasında delik var. Şimdi kuruluma başlayacağız. Bunları bu şekilde önce hazır siz de taslağı oluşturun. En son vidalaması kalsın. Vidaları zaten en uzun vidayı kullanıyoruz. Montaj vidası olarak tanıttığımız vidayı kullanıyoruz en başta. Önce orta tabla ile sol taraftaki rafı sabitliyoruz. P V C'li kısımların üste gelmesine dikkat edin. Dolabın ön yüzü olacak bu. Evet. Şimdi bunları sabitleyeceğiz. Uzun vidalar kullandık hep. Montaj vidası en uzun vida. Dolabın geniş kısmı sağ tarafı, dar kısmı sol tarafı. Buraya kapak geliyor. Şimdi en sağını monte ediyoruz.
Evet, iç kısmı bu şekilde. Şimdi alt ve üst tabloları monte edeceğiz. Şimdi üst tablamızı monte edeceğiz. Bunda bakın menteşe delikleri yok. Evet. Yine montaj vidası ile. Zaten buradaki delikle şuradaki delik denk geliyor. Karşıdaki deliğe denk gelmesine dikkat edelim. Yoksa patlatırız ürünü, yanlış yandan falan takarsak. Zaten denk gelmezse takılır karşıda vidanın ucu. Gördüğünüz gibi çekiyor denk geldiği için. Evet. Şimdi alt tablamızı monte edeceğiz. Üst tablamızı taktık. Alt tablamızda gördüğünüz gibi ikişer tane menteşe için işaretler vardı. P V C'li kısımlara dikkat ediyoruz üste gelmesine. Dolabın ön tarafı olduğu için. Montaj vidalarını takıyoruz.
Evet, ürünümüzün kasa kısmını oluşturduk. Şimdi ayağa kaldıracağız. Evet, şimdi ayaklarımızı monte ediyoruz. Vidalarımızı zaten göstermiştik. Orta boy vidalar. Kenardan yaklaşık yarım santim içeride, alttan ve üstten yarım santim içeride monte edebilirsiniz. Hizalayın önce, ayarlayın kendinize göre. Evet, ayağımızı bu şekilde monte ettik. Diğer üç ayağı da aynı şekilde monte edeceğiz. Ayaklarımızı bu şekilde monte ettik. Dört ayağımızı şimdi kapağı takacağız. Evet, kapağımızı monte ediyoruz. Evet, işaretlerimiz var zaten. En küçük vida ile takıyoruz. Evet. Kapağımızı taktık. Rafımızı takacağız. Rafımızı da taktık. Arka kontrpile takacağız şimdi. Kapaklı kısmın arkasına beyaz kısım içeri gelecek şekilde çivilerimiz kaldı zaten en son. Sağa sola hizalıyoruz.
Evet, ürünümüzün son hali budur. Bu şekilde arkasını kapalı olduğunda gösterelim şöyle kapaklı kısmı. Evet, kurulumumuz bitti. Alışverişinizde Modilayn tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yine bekleriz.